Herkese merhaba. Kadınlar Günü indirim alışverişi kolim geldi. Şöyle Kozmetika'dan bir koli. Bunu <laughs> ben siparişi verdim ama Onur'un iş yerine kargo yaptırdım arabayla getirsin diye. Şimdi şöyle Asya tabii dayanamıyor, hemen açmak istiyor. Çek elini anneciğim sen. Şöyle ben şey yapayım. Şöyle bıçakla bir açalım şurayı. Birlikte. Evet. Bir de bu kolinin içinde Asya'ya bir sürpriz var. Bakalım nedir? Şimdi buranın paketlemesi
Ah!
buranın paketlemesi çok güzel. Şöyle şeylerle hep sarıyorlar ürünleri. Bunlar ne? Ha, tester mi göndermişler?
Bir tane var.
İçinden neymiş bu? L'Oreal'dan testerlar göndermişler. Ondan sonra bir dakika anneciğim.
Buralarda dedim.
Şimdi şöyle içini göstereyim. Şöyle bir, iki, üç bölümde sarmışlar. Şimdi şöyle bir bölümünü alalım. Evet. Bunu Asya'ya verelim. Asya açsın. Aç bakalım. Ne var orada?
Onun içinde de
Oo, ne kadar çok tester göndermişler. Bakar mısınız?
bir de bu var.
Ah, aç bakalım.
Bu ne? Aa! <laughs> Mikrofon.
Evet, Asya bunu çok istiyordu. Bu böyle mikrofon şeklinde.
Dolar Palace.
Diğerleri hepsi benim, bizim şampuan bilmem ne.
Dolar Palace.
Ondan sonra ne?
<laughs> Dolar Palace.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Asya bunu çok istiyordu. Ee, o yüzden bu da indirimdeyken alayım dedim ona. Bir de onun istediği olsun. Bu böyle mikrofon şeklinde. Ne yapıyorsun anneciğim?
Patlatmaya çalışırken galiba söndürüyorum ben.
Hmm. Ama sadece ses yapıyorsun. Tut bakalım bunu. Ay bu arada bunların acaba faturası nerede?
Aa!
Bir dakika. Şöyle.
Lami lami.
Faturasını bulalım. Ha, bulduk faturasını. Tamam. Şimdi.
Ve bir tane daha.
<laughs> Vallahi ne çok tester çıktı değil mi? Şimdi Dali'nin şeyi on iki buçuk liraya gelmiş arkadaşlar. Şimdi anneciğim önce başlıklarını gösterirsen eğer ben fiyatlarını söyleyeyim. Dur bu şeyin üstünde dursun, yatağa gelmesin.
Bu Nivea duşta vücut kremi.
Tamam, bir saniye.
Bu yüz temizleme jeli. Bu temizleme su.
Bir saniye. Nivea duşta vücut kremi.
Bu benim şampuan.
Bu çok güzel. İlk çıktığında da almıştım. Bu birazcık da değişmiş.
<coughs> Ben bu arada bunları çıkartayım.
Ee, cildim hatta çok kurumuştu yazın. E, tatil sonrası. Bununla gerçekten çok çok iyi olmuştu. sekiz lira bunun fiyatı, görünce de indirimde aldım. Evet. Arko
Ay.
Şuna bakalım hemen kaç paraymış. Arkonem altı liraya gelmiş. altı nokta yirmi liraya gelmiş. Şöyle büyük, uzun süre kullanılacak bir ürün.
Aa, bu benim olsun.
Ondan sonra
Benim. Bunların ikisi benim.
şöyle şurasını Onur'a aldım zaten. Dove'un e, ürünleri.
Anne bunların ikisi benim. Konuşmuyorum.
Dove'lara bakalım. Bunlar da on bir yirmiye gelmiş. Ondan sonra şu şiiler işte Asya'ya, bana, Asya'yı daha doğrusu düşünerek aldım bunları. Bunu da kendime aldım.
Yani bunlar benim mi?
Ee, şiiler yedi liraya gelmiş.
Şiiler benim mi? Hani şiiler benim mi?
Bu da yedi buçuk liraya gelmiş. Evet anneciğim.
Al bu senin olsun.
Ama bu bunun seti her neyse.
O zaman bunların ikisi olsun.
Her neyse. Dünyanın en karışık indirim alışveriş videosu.
Evet tamam.
Garnier'in şu, ben bu peelingini aldım.
Ben yapmadım.
on bir liraya gelmiş arkadaşlar. Bu ee, çok uzun süre gidiyor. Ben bunu şeyde kullanıyorum.
Bunu kullanmayacağım.
Banyoda kullanıyorum ben bunu. E, peeling olarak banyo yaparken kullanıyorum ve e, şey daha önce şey Neutrogena'nınkini almıştım. O da güzeldi.
Bunlar benim.
Şimdi bu denk geldi. Bunu aldım. Bu da on bir liraya gelmiş oldu.
Sen devam et.
Ondan sonra Garnier her zaman kullandığım Garnier'ın bu şeyi, bu da on bir liraya geldi.
Şampuan.
Bu dört yüzlük çok çok bereketli bir ürün. Şunu aldım çanta için. Çok seviyorum ben bunun kokusunu. Bitmişti de. Ee, kaç paraymış? Vallahi göremiyorum şu anda. Neyse, bunu bulamadık. Ondan sonra L'Oreal'in yine temizleme sütü. Bunu böyle pamuğa döküyorsunuz. Ve yüzünüzü, makyajınızı temizliyorsunuz. Bu da dört yüzlük bir ürün. Bu da gerçekten çok bereketli bir ürün. Bunun da fiyatı on sekiz liraya gelmiş. L'Oreal'in ürünleri gerçekten çok çok pahalandı. O yüzden bu çok iyi bir fiyat. Ondan sonra şöyle hemen bir, iki, üç tane şampuan aldım. Elidor, Blendax iki tane. Bu erkekler için diyor. Mentollü, ben mentollü hiç ama hiç kullanamam. Ee, mentollü
Ben çektim o.
<laughs>
Şeyden
mentollü <coughs> eşim kullanıyor. Ben gözlerim falan yanıyor yani, kullanamıyorum. Her neyse. Bunların da fiyatı on yetmişe gelmiş oldu. Şampuan bayağı bir bunlar bize üç dört ay gider. Hatta o ayrı kullanacağı için daha bile çok gidebilir. Ve bir tane de Dove'un yine. Dove'un ürünleri, saç ürünleri de güzel. E, dört yüzlük bu da dokuz buçuk liraya gelmiş. E, saç bakım kremi. Asya'nın saçları için <laughs> Allah'ım ya.
Tamam.
Asya'nın saçları için e, banyoda gerekiyor. Ondan sonra bunun fiyatını niye bulamadım ya? Bir dakika.
O patlamıyor.
Aha bulamıyorum. Vallahi bulamıyorum.
Patlattım.
<laughs> Aa bulamadım. Hediye mi geldi acaba bu? Emin olamadım ama ben bundan söylemiştim de. Heh, şu ben bunu Dove diye görüyorum. üç lira, üç otuz lira evet. Dalan diye bakıyorum ya, şu do- Dolive diye yazıyormuş, her neyse.
Tamam. Ay,
Ee, bu da üç otuz lira. Evet anneciğim. Bunu da Asya çok istiyordu. Hep bu böyle tabii ki paket parası aslında. İçindeki şampuan üç yüzlük bir şampuan ama. İyi, sen bunu saç da, saç ve vücutmuş. Sen duş jeli olarak kullanırsın.
niye? Ha doğru doğru.
Nasıl niye? E, şampuan var çünkü ve senin saçların artık dalin hafif kalıyor çünkü çok fazla olduğu için.
Evet.
Evet. İndirim alışverişimiz böyle. Kadınlar Günü indirimi halen devam ediyor. Bu sitede de devam ediyor. Ee, belli bir paranın üstünde kargo zaten bedava. Hatta bugün ha bu arada ben bugün bir alışveriş daha yaptım. Çünkü rimel almayı unutmuşum. Rimel alacaktım. Onları aldım. Bugün de kargo bedavaydı. Belli paraya gelmeden bedavaydı. O yüzden rimeli de aldım. O da aradan çıkmış oldu. Şimdi buraları toparlayalım. Oh iyi oldu vallahi. Bu da çıktı aradan. Şampuan ihtiyacımız çok uzun süre. Bunlar, bunları da ben çok uzun süre kullanıyorum gerçekten. En az, e, en az iki ay kullanırım bunları da. Bunu da öyle iki ay, üç ay hatta. Çünkü bundan gerçekten leblebi kadar alıyorsun ve bütün yüzümü peeling yapıyorum. Seviyorum onu da. Öyle aldıklarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de eğer
Bir.
açtın mı?
Açmadım.
Siz de eğer alışveriş yapmak isterseniz diye hemen bunu bugün günlerden ne Perşembe hemen yüklemeye çalışacağım ki.
Yükleme çalış.
Aa açamadım kız.
Ver ver.
Dikkat et dökülmesin. Hemen yüklemeye çalışacağım ki siz de alışveriş yapın diye. Evet.
Kokla kokla.
Bakayım. Dur sıkma. Tam sıkma. Ay ne kadar çilek kokuyor. Ha bu arada benim bu aldıklarımın da fiyatları şöyle göstereyim. üç yüz kırk sekiz liradan yüz seksen dokuz lira indirim olmuş. yüz elli dokuz lira ödemişim. Çünkü bazı ürünler yüzde elli, yüzde altmış, şunlar falan böyle yüzde altmış, yüzde yetmiş indirimli ürünler var.
Evet, bu da güzelmiş ve bayağı tester göndermişler. Bayağı kullanılır yani. Evet, aldıklarımız bu kadar. İyi günlerde kullan annem.
Teşekkür ederim.
Onları da bak almış kenara, hiç görmüyorum ha.
Benim olduğu için ya.
Hadi bakalım.
Sizi çok seviyorum.